Arkadaşlar merhaba. Bugün Sercan'la beraberiz. Hoş geldin öncelikle Otopark.com kanalımıza ve güzeller güzeli 8.
Merhaba. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hoş bulduk, sağ olun.
jenerasyon Carrera 4S. Her seferinde bu her şey çok güzel olacaktaki şey aklıma geliyor. Carrera 4S ta kendisi. Oradaki 993'tü galiba.
993 oradaki.
Burada da 992 2020 model son kasa Carrera 4S'imiz. Yani abi Porsche baktığın zaman adamlar 70 yılından beri belki şu işte tişörtümdeki gibi arabadan anlamayan abi ne var ki hep aynı. Ama her seferinde de farklı bir şeyle karşımıza geliyor. Burada işte yeni far tasarımı, arkası tabii bambaşka, oraları gezeceğiz. Senin nasıl Porsche maceran başladı?
Normalde benim bir günlük arabaya ihtiyacım vardı ama biraz da süper sport olmasını istiyordum. Hani düzgün görünmesini istiyordum.
Evet.
Aslında var benim birkaç tane daha arabam da hani günlük kullanımlık o kadar yoktu.
Çekeceğiz. Onları da çekeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Hatta biliyorsun sen de birkaç tanesi de yolda, sürpriz olsun.
Aynen. Sürpriz olsun.
Ondan sonra aklıma bu geldi. Beygir gücü yeterliydi, torku gayet iyiydi.
Zaten bu aslında şu ana kadar üretilen en hızlı Carrera.
Doğru.
Çift turbo, 3 litre, boxer, ya çok hızlı.
Aerodinamik yapısı, sürtünme katsayısı tamamıyla şu anda yapılan en teknolojik ve en hızlı Carrera.
Aynen öyle. Zaten bir böyle ufak kullanma fırsatı da olduk. Zaten videoda da göstereceğiz. 3.6 saniye 0 yüzü, 8 ileri PDK falan. Zaten şanzıman şimşek. 6 pistonlu burada frenlerimiz var. Arkada 4 piston. Karbon seramik opsiyonları da var tabi. Bence şey abi Porsche. Şu anda baktığın zaman her gün kullanabileceğin süper araba.
Kesinlikle. Bunun da sebebi zaten süspansiyon sistemi aslında. Türkiye şartlarında yapılan yolları göz önünde alırsak, ne kadar engebeli olduğunu da düşünürsek, hem sportif anlamda tek tuşla bir anda yere basabiliyorsunuz, hem de bir anda da günlük anlamda rahat rahat kullanabiliyorsunuz.
Evet. Basıyorsun. Kalça. Şu aynaya bakıyorsunuz. Kalçalar burada. Aynanın istediğin kadar ayarla. Bu kalçaları yok edemiyorsun aynalarda. Bugüne kadar üretilmiş en geniş Porsche. Yani Carrera modeli. Hatta GT3 RS'çiler biraz bu duruma üzülüyor. Çünkü Eski modele oranla 4.3 santim daha geniş. Arka tasarım çok farklı oldu. Buradaki tek parça led. İşte burada yine fren lambası led herhalde bu da.
LED onlarda aynen.
Sizin markanız hem de oğlunun ismi Batu.
Oğluşumun ismi, şirketlerimin markası, arması.
Süper. Harika.
Hepsi bir bütün oldu, gayet de şık duruyor.
Süper. Nedir abi peki? Çünkü merak edecektir bizim takipçilerimiz de.
Batu Spor Malzemeleri orijinal markaların bir dağıtıcılarından bir tanesi. İthalat ve ihracat anlamında da yapıyoruz. İspanya olsun, Hong Kong olsun, İtalya olsun, İngiltere olsun.
Giydiğimiz bütün spor ayakkabılar senden neredeyse yani.
Hemen hemen diyelim.
Hemen hemen.
Hemen hemen diyelim.
Süper.
Çünkü burada bazı markaların merkezleri var. Mesela biz onlarla çalışmıyoruz, distribütörleri olduğu için. Ama distribütörü olmayan ya da sadece şubesi olan firmalar ya da markalar için biz genellikle ya tedarikçi oluyoruz ya da sağlayıcı oluyoruz.
Süper. Burada tabii ki yeni farlarımız, egzozlar. Ya araba böyle sanki tek parçaymış.
Evet.
CNC'de işlemişler arabayı. Yani çok bütün duruyor.
Şu stop lambalarının bütünlüğü gece daha güzel görünüyor.
Makina.
Şu anda güneş var. Bütün bir şekilde kıpkırmızı geliyor ve o mükemmel duruyor.
Evet. Gece muhteşem. Tabii Porsche'yi hep insanlar tenkit etti. Arkadan motorlu, bütün ağırlık arkada. Bu nasıl yol tutacak, kopar gider.
Hiç de öyle bir şey yok. 60'a 40 dengeyle baya baya gidiyor.
<laughs> Abi %65 ağırlık arkada, 35 önde.
Doğru. Önde.
Zaten 4 çeker bir makina. Şöyle altına eğilip baktığınız zaman full kollar, şurada downpipe şey, makina yani sıkıştırılmış içine. İlk defa bu Carrera'da farklı jant kullanıldı. Ön 20, arka 21, 305. Böyle arkadan baktığında kangal patisi gibi böyle yere basıyor. Goodyear kullanmışlar asimetrik 3. OEM geliyordu. Asimetrik 5 ile niye gelmedi acaba, merak ettim onu da. Şimdi hemen size motor kaputunu da açayım. Aslında motor kaputu demek biraz yanlış olur.
Sercan abi bu kartın benim motor bile demek ki.
Motor. <laughs> Oğlum git.
İnşallah.
Git.
Ya ne demek ya?
<laughs>
Git şöyle ya. Allah Allah.
Kart alabilir miyim abi? Sayılı basıyoruz doğru.
Sorun yok.
Bunun altında 3 litrelik 2987 o klasik 3 litre Boxer 6 silindirli makina. Çift turbo 450 beygir 530 tork. Yani inanılmaz bir makine, çok hızlı. Yani biz biliyorsunuz 2011 model 911 Turbo S çekmiştik. Yani onun kadar hızlı, öyle söyleyeyim.
Hatta virajlarda ondan daha az.
Olabilir, doğrudur. Yani tabii o kadar hani biz tadımlık bugün böyle kullandık ama sen bildiğin için.
Yok, ben kullandığım için <laughs> söylüyorum. Ben rahat durmadığım için.
Burada da yüksek hızlı fanlarımız var. Böyle biraz gazlayınca harıl harıl çalışıyor. Mobil 1. 0.40'tır bu arada yağı. ESP 0.40 kullanıyor. Ayhancan'ın yarışında direkt 0.40'a attıklarında görmüştüm, şahit olmuştum. Tabii 992'ye özel burada kapı kollarımız var. Bu kapı kolları böyle bak göstereyim. Anahtar da S. Böyle açtığınız zaman, hatta anahtarsız da var. Böyle tık.
Güzel bir detay. Hem aerodinamiği için de bence güzel. Tabii ki burada bir depo kapağımız E5 E10 yani 98. Bu güçleri bu bizim yakıtlarla verebiliyor olması da inanılmaz. Zaten bunda enjektör sistemi falan geliştirildi. Intake'i, emmesi geliştirildi. Enjektörler işte piezo enjektörler kullanıldı. Makina çok iyi. Verimlilik, tepkiler muhteşem. Farlarımız var. X-Sight. Nasıl abi farlar? Sen kullanan olarak?
Karşı tarafı kör edici değil. Gayet de aslında trafik uyumlu. Karşıdan gelen aracın gözünü almayacak şekilde tasarlanıyor.
Tak tak kapatıyor, açıyor.
Kendisini kapatıyor, açıyor ve çok da güzel aydınlatıyor. İnanılmaz güzel bir aydınlatması var.
Evet. Intercooler'larımız. Ya bir de şöyle Porsche şimdi adaptif hız sabitlemesi var, koltuk soğutması var. Ya gerçekten günlük bir spor otomobil ama piste sok, yar pisti.
Doğru.
Yani çok dengeli. Şöyle bagajımızı açalım. Pıs. Bak ne güzel amortisörlü. Yalnız çok iyi değil mi? Yani buraya böyle ufak iki tanesi valiz sığar.
Porsche ilk defa bu araç için özel valiz takımları dizayn etti ve ekstradan da opsiyon olarak da satıyor zaten.
Satıyor. Mantıklı. Tamir kiti var. Filesi falan. Yani çok kullanışlı. Harika ya. Tasarım dediğim gibi böyle çok ilgilenmeyenler ya hep aynı hep aynı ama çok farklılıklar var. Harika. İstiyorsanız içine geçelim. Yolda biraz sürüşünden, pozisyonundan, her şeyinden bahsedelim. İç mekanda da çok oyuncak var çünkü bu yenisinde.
Kesinlikle.
Yolda görüşürüz. Evet abi, sürüşe hazırız.
Hazırız.
Şöyle soldan geleneksel bir biçimde. Ha, isminde yazıyor. Süper. İç mekan da çok gelişti. Yani iç mekandaki kalite, şöyle bir kere kahve çok iyi seçim. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim. Onu bayağı bir aradım, bayağı bir buldum.
Pre-safe de var.
Aynen.
Boşluğunu alıyor.
Boşluğunu alıyor hemen, kemer sıkıyor.
Tabii insanlar şu tıraş bıçağını çok eleştirdi.
Tıraş <laughs> makinesi.
Yalnız hakikaten benziyor. <laughs> Yani
Ama kullanımı rahat.
kullanımı çok rahat. Tık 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 hemen. Ben en çok iç mekanda şu yeni kadranlara bayıldım.
Harika duruyor.
Hem geleneksel bir analog devir kadranı, yanlarda da çok güzel uçak şeyi gibi böyle yayvan bilgi ekranları ki burada işte her şey, bütün hayati bilgiler var.
Bu otomobil şoför odaklı zaten bir otomobil.
Kesinlikle, kesinlikle.
O nedenden dolayı zaten bu şekilde gerçekleşiyor.
Navigasyon ekranı geliyor.
Orada her şeyi görebiliyorsunuz zaten. Kronometreyi,
Kronometre, başlat, durdur.
tur zamanlarını, hepsini yapıyor ve sıfırlıyor en sonunda. Ara süreleri bile veriyor size.
Aynen öyle.
Orada G göstergesi var ekstradan.
Şu an aynen G'de.
G-force kuvvetini görebiliyorsunuz.
Şu karbon detay da çok hoş olmuş. Şeyle beraber.
Herhalde Porsche'un son zamanlarda yaptığı en güzel iç detaylardan bir tanesidir.
Aynen öyle.
Çok şık duruyor.
Sport. Sport'ta hemen bir süspansiyonlar gerildi. Sport Plus'ta da iyice egzozu açtı.
İyice ben hazırım diyor.
Çok iyi. Hiç turbo gecikmesi yok gibi bir şey.
Bunun bir özelliği daha var. Turbolarda biliyorsunuz gecikme oluyor.
Evet.
Bu turboyu beslediği zaman en yüksek kulvarda ara gazı verdiğiniz zaman tekrardan gaza basıp aynı devri tekrar alabiliyorsunuz.
Aynen.
Hiç boşluğu kalmıyor bu şekilde.
Çok iyi yapışıyor yola ya. Çok iyi yapışıyor. Fışkırtıyor arabayı. İnanılmaz.
Hatta uzun zamandan beri ilk defa her türlü aracı kullandım herhalde. İlk defa virajda hız isteyen otomobillerden bir tanesidir.
Bir de dört çeker o kadar iyi yapışıyor ki çok güven veriyor. Şu direksiyonun organikliği tamamen sende araba.
Kesinlikle.
Kafadan gram kaysa burada hissediyorsun.
Hissediyorsun. Ondan sonra elektronik sistemler devreye giriyor.
Aynen öyle. Zaten bir basınca şöyle bir tane basınca PSM Sport hafif izin veriyor. Basılı tuttuğun zaman şöyle tam ilkinde basılı tuttuğunda tam kapatıyor o zaman.
Allah'a emanet gidiyoruz.
Allah'a emanet.
<laughs> Ceset modu.
Ama abi ceset modu ama dört çeker bozulmuyor bu araba.
<laughs>
Gerçekten bozulmuyor.
Kesinlikle.
Launch control PSM bir tane basınca mı aktif oluyor?
Aynen.
Arkadaşlar 3.6 saniye. Şaka değil.
Ve notunu da söyleyeyim. Ben bu arabayla sıfırdan 100'ü 3 saniye gördüm. Bilginiz olsun.
Görürsün. Görürsün.
Yani bu asfalta rağmen gördüm.
Aynen öyle. Şimdi acaba devreye girer mi? Herhalde girer. Şu an frene bastım. Ve 100.
Çoktan 100.
<laughs> Ben 100 derken 116 idi.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Ayıptır söylemesi, bende Ferrari de var.
<laughs>
Uzun zamandır yani ben bir tifosi olarak söylüyorum bunu. Yani uzun zamandır yüzümü güldüren ender otomobillerden bir tanesi.
Evet. Ele çok iyi oturuyor ya.
Kesinlikle oturuyor.
Bir de Porsche'nin şasi işini yıllardır çok iyi yapıyor. Bizim Murat abi var, Murat Engin. Onun yanında oturdum. Bir önceki kasanın Carrera S Sport paketi var. İşte yükledi falan, 500 beygir yaptı. Körfez'de onun yanına oturdum. Abi öyle bir kesiyor ki. Araba gram esnemiyor. Normal arabayla kessen öyle lastik düşer körbün içine.
Doğru.
Abi biz bir teker havada orada kestiğinde muhtemelen. Tabii çok da güzel zaman çıkarıyor. Çok da güzel tertemiz kullanıyor. Selam olsun buradan da. Ama Porsche yaptı mı yapıyor gerçekten.
Hiç tedirgin etmiyor ya. Zaten 8 ileri PDK şimşek.
Nefes aldırmıyor.
Nefes aldırmıyor abi. Hemen yüksel kafayı kaldırdım.
Aynen.
Air'cılar sever bunu. Lift.
Liftingi çok güzel çalışıyor. 8 milimetre yukarı kalkıyor. Bu zamana kadar girdiğim ya hiçbir yere vurmadı açık söylemek gerekirse.
Evet.
Bayağı bir kullandım.
İşte diyorum ya, Porsche günlük süper araba.
Kesinlikle.
Karda git, Uludağ'a da git. Çamurda da kullan, her yerde kullan abi.
Her yerde kullan.
Bak normal moda aldık şey.
Günlük bir kullanım otomobili haline geliyor.
Çıt yok.
Egzozu kapatıyor. Normal nasıl bir otomobil kullanıyorsanız bunu da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz.
Aynen. Hani dedin ya bir Audi kullanıyormuşum gibi, hakikaten
Yani bir Audi kullanıyorsun. Bundan önce zaten Audi vardı bende günlük kullanım olarak. Hiç yani.
süspansiyonlar yumuşadı normale alınca.
Direkt yumuşuyor. Yani normal standart bir otomobil. Süper sport değil de normal standart bir otomobil kullanıyormuşsunuz gibi.
Aynen.
Rahatsız etmiyor, yormuyor. En büyük avantajı burada yormaması.
Evet. Bak burada dört çeker göstergesi var. Bastığında hangi tekere ne kadar iyi. Arkadan çekiş odaklı aslında.
Doğru.
Hep arkada güç bak. Default haliyle 40-60. 40 ön arka 60 ama bak mesela şu anda daha az yani böyle bayağı arkadan itiş gibi.
Neredeyse 90'a 10.
Evet evet.
90'a 10'a geliyor artık.
Aynen öyle. Sessiz sessiz klimamız açık gidiyoruz.
Koltuk soğutma, koltuk ısıtma zaten mevcut.
Koltuk soğutma hemen abi açalım zaten özellikle deri olduğu zaman soğutma inanılmaz önemli bir donanım. Şu an bak oh mis gibi.
Arkadan <laughs> esiyor bir güzel.
Esiyor valla. Mesela Ferrari'yi günlük çıkarmak daha zor değil mi?
Şöyle söyleyeyim, arkadaşlarım dahil olmak üzere ya 2 defa görmüşlerdir benim altımda ya 3 defa görmüşlerdir. Kıyamıyorsun, trafik malum, yollar malum. Kıyamıyorsunuz, onu zaten kullanamıyorsunuz. Hele hele bu yaz aylarında kullanamıyorsunuz çünkü sıcak, çok sıcak oluyor motor arkada ve kucağınızdaymış gibi hissediyorsunuz.
Sıcak.
Tabii atmosferik motorun durumu bambaşka.
Atmosferik.
Yani son atmosferik üstelik.
458 o zaman.
Kesinlikle yani son atmosferik.
<laughs>
Bebek sever gibi seviyoruz onu.
Aynen öyle.
Çok değerli. Ama artık hani dediğimiz gibi böyle bir durum olduğu için de ben de dedim ki hem spor bir otomobil olsun, hem hızlı karşılasın, hem de günlük hayatta rahat rahat kullanayım istedim.
Aynen öyle. Bak şu anda adaptifimizi de ayarladık abi. Şu an Porsche kendi gidiyor.
Kendisi gidiyor.
Ya bunu Ferrari yapamaz ya. Bak bayağı da dönüyor ha.
Viraj dönüyor.
Bak
Ben bunu defalarca denedim.
keskin yeri burası fena değil. Keskin döndü.
Hatta şöyle söyleyeyim, 90 kilometreye kadar kendisi dönüyor. Ben bile inanamadım. Bilmiyordum çünkü.
Biz kendimiz dönelim abi.
O daha keyifli.
Bu daha keyifli. Bitmiyor.
Abi Porsche şu anda dünyanın en iyi spor otomobillerini üreten firma olabilir. Genel ürün gamını düşünürsek. En hızlı, en bilmem, en nereden bahsetmiyorum.
Kesinlikle. Enleri paket olarak en iyisi şu anda bu.
Paket olarak.
Hele hele Türkiye şartlarında en iyisi şu anda bu.
Evet. Servis, şu bu bilmem ne.
Servisi mükemmel. Buradan Fatih Bey'e de selam olsun. Çok ilgileniyor bizimle sağ olsun.
Selamlar.
Hatta buraya gelirken bile ilgilendi. Çok iyiler. O konuda hiçbir sakıncamız, şüphemiz yok.
Harika.
Yani hiç değilse yani markanın değerini bir çıt daha yukarı taşıyabiliyorlar.
Biliyorlar. Pandemi patlamadan önce Porsche Taycan'ın lansmanına gidecektik. İptal oldu tabii. O da çok içimde kaldı. Çok merak ettiğim bir araba. Ne diyorsun pilli pilli arabalar için?
Yanlış anlamasınlar, kusura bakmasınlar. Seninle çekim öncesi de görüştük zaten biliyorsun.
<laughs> Evet.
Ya akülü arabayı oğlum kullansın.
<laughs>
Yani biz normal sesimizi yani içten yanmalı olsun, atmosferik olsun ya da turbonun saf kanı olsun.
Biz atmosferik. Biz içten yanmalı olsun.
Biz onu kullanalım.
Aynen öyle.
Yani akülü arabayı çocuklarımız kullanmaya devam etsin.
<laughs> Hızlı ama.
Veya bizim hızlı, evet, ama şöyle de bir durum var. Avrupa Birliği standartlarında artık bu tarz arabaları bundan sonra mumla arayacağız.
Tabii.
Böyle de bir durum var.
Tabii tabii tabii.
Artık bunlar yıllandıkça değerlenecek olan otomobiller.
Kesinlikle öyle.
Hele hele ÖTV zammından sonra baya baya bir olacak.
Yani bu otomobilin bence ömrü çok uzun süre kalacak. Çünkü teknolojisi çok iyi.
Çok iyi.
Malzeme kalitesi çok iyi.
Mükemmel.
Kaldı ki eski Porsche'leri bile şu an klasik olarak çok görüyoruz. Çünkü kaliteli arabalar.
Aynen.
Mercedes, Porsche klasik olarak insanlar toplayıp yürütebiliyor.
Kesinlikle.
Daha az çürüyor, daha çok parçası var, keyifli falan filan. Hava soğutmalı Porsche'nin de tadı başkadır tabii o da.
Tadı başka.
Tork çok iyi.
530 torku net bir şekilde hissedebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Kaybı yok. En güzel avantajı bu.
Yok.
Kaybı yok.
Şanzımanla uyumu çok iyi ve hani bu da çift kavrama bir şanzıman ama ben İstanbul Park'taki o eventlerden biliyorum.
Kesinlikle.
Abi sabaha kadar launch kontrol yap, bir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Bana mısın demiyor.
Yani acayip de bir uzun ömürlülüğü, dayanıklılığı var otomobilin. Bu çok önemli bir detay. Gerçekten her Porsche kullandığımda böyle hayran oluyorum adamların genel mühendisliğine. Kalite, mühendislik hepsi bir arada. Bak konfor aldık, normale gidiyoruz.
Ve en güzel tarafı dedim ya, normal modda egzoz da kapalı olsun.
Klimamız açık.
Sonuçta bir tuşla da açabiliyorsunuz ama çıt yok otomobilde.
Aynen. Soğutması bak 102 derece hala. Hani hiç gerçi bir ısınacak bir durum yoktu tabii de. Hiç sıkıntı yok gayet.
Hiçbir sıkıntı yok.
Gidiyor, ısınmaz etmez.
Yok, motor konusunda çözmüşler.
Yani ben şöyle 718'i de çok seviyorum.
2 litre boxer makine 300 beygir. O kadar yeterli ve tatlı bir makine ki biz test etmiştik. Onu da çok seviyorum ve acayip az yakıyor.
Bunu kullandıktan sonra bir daha düşün ondan sonra.
Şöyle bu Carrera.
Carrera.
Carrera 4S. Bu hani Porsche'nin Porsche olduğu araba.
Doğru.
Ben tabii GT3'ü de çok severim.
O GT3.
Atmosferik GT3 RS.
Aa, direktmen o zaten piste çıkacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın.
Tabii tabii onunla direkt pist lastiği yapıştıracaksın gideceksin abi. Bu yani tatile de git, Bodrum'a da git, bilmem nereye git.
Her yere gidebilirsin.
Yunanistan'a git, şu bu. Sport Plus'ta kendi de böyle hemen kendi çevirdikçe çeviriyor.
Devre atıyor, yukarı atıyor. Motosiklet gibi devir de çeviriyor. Zaten ben 7500-7800 devri gördüm. Çok rahat görüyorum.
Evet evet. Zaten şey otomatikte olduğu için kesiciye girmeden bak kendi düşürüşler muhteşem.
Direkt çevirmeye başlıyor.
Kendi de zaten vites atıyor.
Atıyor.
Ta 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 ta. Belki şöyle manuel de belki.
Yapıyor. Sen küçültürsen başlıyor. Bak geliyor arkadan.
Ha, kesiyor.
Anladın? Ancak orada o da son raddinde.
Kesicisi de çok güzel.
Çok iyi.
<laughs> Aynen.
Son raddinde kesiyor. En güzel tarafı o.
Aynen öyle. E tabi. Harika ya.
Sonuna kadar hissediyorsun.
Hissediyorsun abi.
Otomobil meraklısı için yapılmış olan ender otomobillerden bir tanesi.
Öyle. Ya bunun yanında bir de kablosuz Apple CarPlay var.
O, Allah'a çok şükür ondan o büyük rahatlık.
İşte ses sistemi çok güzel. Bose ses sistemi var zaten. Yani gerçekten hani tek bir spor araba ne alacaksın?
Gene dindim.
Çoğu kişi Porsche diyecek abi.
Porsche. Porsche.
Ki sen işte Ferrari'nin de var, başka arabaların da var.
Hatta ben bunu almadan önce F8 Tributo alacaktım. Siparişini verecektim.
Ne diyorsun? Abi deme şimdi bak öyle şeyler. <laughs> Al sen al.
Yok onunla ilgili yok demiştim zaten.
Sen al al. <laughs> Ay.
Başka bir planımız var. Maranello ile şu anda konuşuyoruz zaten.
İyi tamam bekliyoruz bak.
Onunla ilgili o hazırlanıyor şu anda.
<laughs> Tamam döne.
Onu kimler kimler bekliyor öyle söyleyelim.
Aynen. <laughs> Bizi de yaz sıraya. Dur.
Onda enteresan bir dizayn olacak. Ayda bir zaten görüşüyoruz.
Harika.
Kasım Aralık gibi nasipse olacak.
Harika. İnşallah. Yani traction çok iyi ya. Patinaj çekmiyor araba. 305 lastikler abi zamp gibi yapışıyor yola.
Gaza bastıkça gülücüklerin artıyor.
Evet.
En güzel tarafı zaten burada.
Evet.
Şu anda ağzımızda maske var, belki görünmez ama yani 32 dişimizin 32'si de görünürdür büyük ihtimalle.
Aynen aynen. Muhteşem, muhteşem abi. Valla güle güle kullan ya.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Süper ya. Çok merak ettiğim bir arabaydı.
Zaten sıfır araba şu anda.
700, 790 zaten 30-40'ı 50'si bizden.
Yani.
İşte 7 0 yani.
<laughs> Doğru. Yok zaten benim en yaşlı arabam 38 binde olduğu için
Harika ya. Ha bir de sport response'ımız var. 18 saniye bize ekstra güç sağlıyor.
ekstra güç sağlıyor.
Aynen o da tabii basmış bulunduk. Ha, iptal oldu.
İptal edebiliyorsun direkt bastığın zaman.
Tamam.
Ekstradan güç verdiği zaman zaten G kuvvetini orada görmen lazım.
Değil mi?
Çok değişik oluyor.
Tuta tuta gidiyor yani araba.
Kendini hemen topluyor. Arka kaysa bile hemen kendini topluyor.
Şeyde de biz pistte kullanmıştık. Bozmaya çalışıyorsun arabaları. Hem ortadan motorlu hem arkadan motorluları. Arkadan motorlu çok daha böyle hissedilebilir. Çok daha ele oturup geliyor.
Güzel güzel geliyor.
Bayılmıştım. Aa, evet evet.
Güzel güzel geliyor.
Aynen bak. Patlamayı, o bir güç artışını hissediyorsun.
Ya sanki arkada motorun yanında NOS varmış gibi hissediyorsun.
Aynen. Gibi. Ve 18 saniye bayağı da uzun süre yani.
Uzun süre veriyor. O yönden çok büyük avantajlı.
Bunlar da bizim arkadaşlar. Subaru. <laughs> Onu da çekeceğiz. Bir arkadaşın arabası çok yüklü.
Hı hı.
800 beygir falan.
Oo.
Onu da çekeceğiz bir ara. Onu şimdi yanlarına gideriz. Vallahi aynen.
Ben hayalimi sana söyledim. Gerisini sen düşün.
Aynen. Vallahi
Benim hayalim 1100 beygirlik.
1100 beygir. Abi sen bize bir alo de, güzel çekeriz.
<laughs> Eyvallah.
Pistte de çekeriz.
Zaten o sadece pistte.
Tabii tabii tabii.
Düşünsene Ortaköy'de olduğunu ortasında.
Yok abi. O ısınır erir zaten araba yani.
<laughs>
Vallahi çok keyifli. Porsche imzasını atmış. Her yeri kalite. Hani şurası da kötü diyebileceğim bir detay yok otomobilde.
Yok.
Ergonomi ise ergonomi, donanımsa donanım, performanssa performans. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olasın.
Bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Sercan'a da çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.